Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Mustafa Kansu, fizyonomi ilmiyle uğraşmaktayım. Gezgin Fizyonomist YouTube kanalımızın ilk videosuyla sizlerle beraberim. Gezgin Fizyonomist YouTube kanalımızda sizlerle fizyonomi ile ilgili değişik konuları işleyeceğiz. Bu kanalımızın temelini fizyonomi ilmi oluşturacak. Bunun yanında beslenme ile ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar, beynin çalışma yöntemi, hafıza teknikleri, olumlu düşünmenin faydaları, imajinasyon yöntemleri. Değerli arkadaşlar, merkezi Kayseri olmak üzere ilerleyen dönemlerde buluşmalarımız olacak, seminerlerimiz olacak, eğitimlerimiz olacak, canlı yayınlarımız, soru cevap etkinliklerimiz, analizlerimiz olacak. Özellikle çocuklara ve öğrencilere yönelik eğitimle ilgili çalışmalarımız olacak okullarda. Değerli arkadaşlar, ikinci videomuzda fizyonomi nedir? Fizyonominin hayatımıza katkıları nasıl olur? Nasıl faydalanabiliriz? Özellikle çocuklar ve öğrenciler, öğrencilerde bunu nasıl kullanabiliriz? Onları işleyeceğiz. Düşündüğümüz zaman bir insanın davranışları, giyim kuşamı, hal ve hareketleri, sözleri, yazıları, kullandığı renkler, bunların bütün hepsi ve tabii ki elindeki ve yüzündeki bütün çizgiler, bütün değişimler, bütün izler hepsi bir anlam ifade etmekte. Bize o kişinin kişiliğiyle, karakteriyle, sağlığıyla ilgili bilgiler vermekte. Bunları ikinci videomuzda detaylı bir şekilde incelemeye başlayacağız. Bu sayfamızda kısacası insana dair ne varsa onu işlemeye çalışacağız. Artık Kayseri'de sizlerin de desteğiyle fizyonomi dönemini başlatıyoruz. Kendisini keşfetmek, kendisini tanımak isteyen bütün arkadaşlarımı sayfama bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.